Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir farklı örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulum sayısı çift. 2, 4, 6, 8, 10, 12 şeklinde taktıktan sonra hemen modelimizin kurulumuna geçelim. Kenar ilmeğimi aldım ve bütün ilmeklerimi bu şekilde düz örüyorum. Modelimin arasında iki sıra haroşa var. Onun için bu şekilde iki sıra haroşamı öreceğim. Sizin tercihinize kalmış. İsterseniz lastik olaraktan da haroşa yapıp lastiğin haroşayı daha fazla yapıp üzerine modelimizi uygulayabilirsiniz. İsterseniz de başka lastik uygulayabilirsiniz. Ama modelimizin arasında iki sıra haroşa oluştuğu için alt kısmına ben haroşayı daha çok yakıştırıyorum. Hemen tekrar kenar ilmeğimi aldım. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz örüyorum. Ben genelde haroşamı düzden yapıyorum. Onun için bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Düz daha kolayıma gidiyor. Modelim şişimizi kalın, ipimizi ince, baharlık, penye iplerimizle yazlık, baharlık çok güzel kazaklar, hırkalar, süveterler örebiliriz. Modelim daha çok yaza hitap eden bir model. Bu şekilde iki sıra haroşem oluştu. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi birlikte hemen şöyle yapıyorum. İki tane ilmeğimi birlikte düz örer şekilde kesim yaptım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi tekrar bir arttırdım. Yine iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde kesim yaptım. Tekrar bir arttırdım. Yine iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde kesim yaptım. Bu sıramız bu şekilde sıra sonuna kadar bir arttırdım. İki ilmeğimi birlikte düz ördüm. Burada kenar ilmeğimden sonra iki ilmeğimi birlikte kesim yaptım. Burada arttırma yapmadım. Buna dikkat edelim. Tekrar bir arttırma yaptım. İki ilmeğimi birlikte düz ördüm. Bir arttırdım. İki ilmeğimi birlikte düz ördüm. Sıra sonuna kadar. Ve son iki ilmeğimi birlikte de düz ördüm.
Ve bir arttırma yaptım. Kenar ilmeği. İlk başta arttırma yapmadığım için sonda arttırma yaptım. Buna dikkat edelim. İki yönde de arttırma yaparsak ilmek sayımızda artış olur. İki tarafta da yapmayı unutursak modelimizde eksilme olur. İlmek sayımızda eksilme olur. Buna dikkat edelim. Ve örgümün arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım ve bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Hiçbir işlem yapmadan bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Örgümüzün arka yüzünde bir işlem yapılmıyor. Bütün ilmeklerimiz ters örülüyor. Ve 4 sıra modelimiz oluşuyor. 8 sıra da örmüş oluyoruz. 8 sıra örüyoruz. 4 sıra modelimiz oluşmuş oluyor. Ve hemen tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Ve bir alt sırada bir tane arttırmadan iki ilmeğimi birlikte kesim yapmıştım. Bu sırada kenar ilmeğimden sonra bir arttırma yapıyorum. İki ilmeğimi birlikte kesim yapıyorum. Yani kaydırma işlemiyle iki ilmeğimi birlikte kesim yaptım. Tekrar bir arttırdım. İki ilmeğimi birlikte kesim yaptım. Bir arttırdım. İki ilmeğimi birlikte kesim yaptım. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Hemen bir arttırdım. Kesim yaptım. Bir arttırdım ve iki ilmeğimi birlikte kesim yaptım ve kenar ilmeğimi. Bu sırada da burada başta arttırma yaptığım için sonda arttırma yapmıyorum. Tekrar örgümün arka yüzüne geldim. Yine bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum. Sıra sonuna kadar hemen hızlı bir geçiş yapıyorum. Ve kenar ilmeğim. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Şu anda iki tane modelim uygulamış oldum. İlk başta yaptığım gibi yine hemen tekrar kenar ilmeğimi aldım. Burada arttırma yapmadan iki ilmeğimi birlikte hemen kesim yaptım. Bir arttırdım. Bir kesim yaptım. Bir arttırdım. Bir kesim yaptım. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Bir arttırıyorum. İki ilmeğimi birlikte kesim yapıyorum. Yani 4 sıra modelimiz olmuş oluyor. 8 sırada gitmiş oluyoruz. Örgümüzün arka yüzünde de ördüğümüz için 8 sıra ön yüzde, yani 4 sıra modelimizi uygulamış oluyoruz. 4 sırada arkada normal şekilde ördüğümüz için 8 sırada Hemen şöyle bakıyorum. Burada arttırma yapmamıştım. Burada arttırmamı yapıyorum. Konuşmaya dalınca hemen tekrar kenar ilmeğimi aldım ve bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum. Hızlı bir şekilde hemen ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Şu anda 3 tane modelimi uygulamış oldum. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Şöyle bakıyorum. Bir alt sırada arttırma yapmadığım için bu sırada kenar ilmeğimden sonra bir arttırma yapıyorum. 2 ilmeğimi birlikte düz örer şekilde kesim yapıyorum. Tekrar bir arttırıyorum. 2 ilmeğimi birlikte. Tekrar arttırıyorum. 2 ilmeğimi birlikte. Hem modelim çok kolay hem de çok gösterişli bir örgü modeli. Örgümün ön yüzünde 2 ilmeğimi birlikte kesim yapıyorum. Düz örer şekilde bir arttırıyorum. Arka yüzde de bütün ilmeklerim ters. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarım da rahatlıkla yapabilirler. Ve kenar ilmeğim, çünkü burada arttırma yaptığım için ve tekrar örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Ve 8. sıradayım. Modelimin son sırasındayım. Bu şekilde bütün ilmeklerimi ters ördüm. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Burada ben haroşamı düzden yaptığım için kenar ilmeğimi alıyorum ve yine bütün ilmeklerimi hiçbir işlem yapmadan bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Sıra sonuna kadar düz örüyorum. Tekrar örgümün arka yüzünde yine bütün ilmeklerimi düz öreceğim ve örgümün ön yüzünde haroşam oluşmuş olacak. Düzden ördüğüm için şöyle göstereyim bakın. 1, 2, 3, 4 tane modelimi uygulamış oldum. Kaydırma işlemiyle. Ve örgümün arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Yine bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Sıra sonuna kadar.
Ve son kenar ilmeğimi de ördüm. Örgümün ön yüzüne geldim. Bu şekilde sizinle birlikte bir sıra haroşemi ve modelimi uygulamış oldum. Videomu daha fazla uzatmak istemiyorum. Hemen şöyle modelimin büyük halini göstereyim. Modelimin büyük hali bu şekilde. Çok güzel ve görünümü de, örümü de çok kolay, görünümü de çok güzel bir örgü modeli. Bakın şöyle daha çok yakınlaştırayım. İki sıra haroşemden sonra ilk başta ördüğüm gibi tekrar devam ediyoruz. Tekrar modeli uygularken tekrar videomu sararaktan tekrardan devam ederekten ikinci modelimin uygulamasını da yapabilirsiniz. Videomu daha fazla uzatmamak adına sizlerle birlikte sade bir modelimi uyguladım. Ve burası da örgümün arka yüzü ve burası da örgümün ön yüzü. Umarım anlatabildim. Umarım hoşunuza gitti bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerim takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.